Asker!
Buyur abi.
Aferin asker! 1, 2, kaç oldu? Ben gidiyorum buraya, hadi. Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün asker olacağım. Şimdi hazırlanacağız birlikte. Bedelli bekleyen insanları komutan gibi trolleyeceğim. Asker kaçakları. Asker kaçağı olursan komutan troller. O zaman hazırlanmaya başlayalım. Heyecanlıyım. Bu heyecanımı sizle beraber giderelim. Evet arkadaşlar, kamuflajlı spor ayakkabı. Askerde kamuflaj altına spor ayakkabı giyip top oynardım. Tabii boş zamanlarımda. Yoksa öteki türlü nöbetmiş, devriyeymiş. İşimizde gücümüzdeydik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vallahi güzel bir şekilde olacak. Kanka tipimden sence <laughs> asker olduğum belli olur mu? Hani tipe bak. Sakallı falan bir adamım abi.
Şimdi gideceğimiz insanlar askere hiç gitmemiş.
Öyle.
Muayene olmamış.
Öyle yakalayacağız.
Yani öyle insanlar olursa bilemez ki, ben bilemezdim yani.
Aynen. Evet. Bir de sert olursam aklını karıştırırım böyle.
Tabii bir an.
İnandırıcı olsun diye böyle sert olacağım. Lan ne olacak, ne oluyor lan diyecek böyle. İnanamayacak. Böyle büyük oynayacağım, yüksek oynayacağım ki korkutayım. Montu güzeldir. Böyle temiz. Kışın mışın var ya, soğuk, ayaz girmez. Tertemiz. Yemin ediyorum özlemişiz ya.
Selam ver bakalım.
Dur selam, şapkasız selam olmaz kanka.
Olmaz mı?
Şapkasız olmaz kankacığım. Şimdi palaskamız var arkadaşlar. Askere gitmeyenler bunu görsün. Palaskayı böyle alırsın. Hop arkadan geçirirsin. Güzel dursun. Titiz dursun, temiz dursun diye. Türk askeri titiz ve temizdir. Hop. Güzel. Janti oldu mu? Güzel oldu mu?
Güzel.
Vallahi temiz.
Vallahi moda ikonu gibi oldu.
<laughs> Eyvallah. Şimdi şu hemen spor ayakkabılarımızdan kurtulalım. Evet arkadaşlar, botumuzu da çektik. Temiz. Şimdi bağlaması kaldı. İlk askere gittiğim zaman bot nasıl bağlanır bilmiyordum. Yani ipi ve bot farklı geliyor. Birbirinin içinden geçireceksin. Abi ben yapamadım. Bir tane çavuş geldi yardıma. Dedi ki sen dedi bilmiyorsun kardeşim galiba dedi. Sana dedi ben göstereyim falan dedi. Şimdi de bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey değişmemiş. Şu şekilde hop böyle bağlıyoruz. Sonra vay efendim ben öğrenemedim yok. Bu şekilde bağlıyoruz. Daha sonra bunu ne yapıyoruz?
Kesiyoruz fazlalıkları.
Kaç işte. Cahil. Kankacığım öyle yapmıyoruz. Bu fazlalıkla her zaman bir gün bir işe yarar. Bunu alıyoruz. Aradan salıyoruz. Fazla fazla gözükmüyor. Tertipli bir asker oluyoruz. Tamam mı?
Tamam komutanım.
Aferin koçum benim. Böyle bırakmayacaksın. Bunu buraya böyle üstüne geçiriyorsun. Tertemiz. Çakı gibi asker olduk. Sakalları saymazsak dediğim gibi sert olacağım. Komutanlarımın bana öğrettiği gibi olacağım. Bakalım nasıl olacak. Şapkamızı da takıyoruz. İşte bu. İşte bu ya. Hazır ol bu şekilde. Tamam mı?
Dur seni bir süzeyim.
Süs istediğin gibi. Rahat. Bu şekilde. Hazır ol. Tekrar bu şekilde. Tamam mı? Bir de selam verelim. Aras Karafil İstanbul. Emret komutanım. Böyle olacak. Sesiniz ne kadar yüksekse eğitiminiz de o kadar başarılı demektir. Askere giderseniz bunu zaten size öğretecekler. Seve seve. O zaman hemen videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Asker!
Buyurun.
Buyurun ne oğlum? Sen askerden kaçmaya utanmıyor musun lan?
Yo, ben askerden kaçmadım abi. Ben 20 yaşındayım daha.
He?
Bedelli bekliyorum abi ben ya.
Nasıl bedelli bekliyorsun kardeşim sen?
Bildiğim bedelli bekliyorum.
Senin adın ne?
Efe Kuzu abi.
Tamam. Bak Efe Kuzu. Şimdi kardeşim.
Bir saniye abi, bir göstersene ya.
Tamam kardeşim, bana öyle sert yapma. Komutanın geldi şu anda. Bir sakin ol bir dakika, tamam.
Tamam da ben sana saygılıyım da sen de bana saygılı ol.
Sen tamam kardeşim. Ben komutanım oğlum. Sen ne sanıyorsun? Sen ne sanıyorsun?
Tamam, ben sana saygılıyım da sen de bana bağırma abi.
Ana ocağından şu an seni alacağız. Asker ocağına götüreceğiz kardeşim.
Ben bedelli bekliyorum abi.
Kardeşim bedelli medelli uçtu kardeşim. Gördüğün bu kağıtlar gibi uçtu gitti. Sen gel bakayım, otur buraya Efe. Otur bakayım.
Niye abi, ben
Efe otur. Komutanın geldi şu anda. Bana öyle şey yapma, yükselt yapamazsın. Geç otur. Şaka sanıyorsun galiba. Çocuk oyuncağı sanıyorsun. Bitti o.
saygımdan şey yapıyorum ha.
Saygı zaten saygı duyacaksın. Hadi bir de duyma bakayım. Bir senelik askerlik senin için 5 sene olur kardeşim. Bir sakin ol. Dur.
Abi ben 21 gün gideceğim ya.
Ne? Ne 21 gün?
Bedelli 21 gün abi.
Sen tatil köyü mü sandın lan askerliği?
Abi bedelli askerlik 21 gün.
Sen tatil köyü mü sandın oğlum? 5 sene yapacaksın, 5 sene. Sen bu kafayla 5 sene yaparsın ha.
5 sene ne demek abi ya? Kim 5 sene askerlik yapıyor?
Sen yapacaksın Efe.
Abi eskiden babam bile 18 ay yapmış ya.
Yapacak bir şey yok. Zaman böyle oldu. Asker yetmezliği varmış. Senin gibi insanlar 21 gün yaparım ben. Yaparım. Çocuk oyuncağını çevirdiniz koçum askerliği. Sen kalk bakayım be ya. Niye oturdun? Kalk.
Abi sen otur dedin.
Kim otur dedi? Yok artık.
Sen dedin abi.
Askerde mantık aramayacaksın koçum. Şimdi komando dansı yaptıracağım sana. İyi yaparsan yatacağım, bir sene yaptıracağım askerliği.
Ne alakası var komando dansıyla ya?
Komando dansı. Biliyor musun komando?
Bir göster abi de bari.
Tamam bak şöyle ellerini arkaya alacaksın. Tamam mı? Böyle. Yap bakayım. Yap bakayım. Bu ne Haydar sen... Oğlum sen ne yapıyorsun lan, elini kolunu sokuyorsun? Komutan çek lan elini. Çek çıkar. Ne yapıyorsun sen?
Abi bak sana saygılı oluyorum, sen de bana ol.
Sen zaten koçum bak saygılı olmak zorundasın. Ya seve seve ya seve seve.
Böyle bir iletişim şekli yok abi. Bu ne ya, bağırıyorsun bana?
Var sen
Bana bağırma abi. Tamam, askerlik eğer kaçaksak gideriz abi.
komutanına karşı ne biçim konuşuyorsun? Kaçaksın zaten.
Tamam komutanım.
Bedelli bekliyorum diye kendini itiraf ediyorsun. Bedelli gitmiş koçum.
Tamam.
Senin haberin yok.
Bedelli beklemek günah mı abi? Suç mu?
Bedelli beklemek suç. Çünkü beklerken aşmışsın zaman aşımını. 20 yaşında olmuşsun ya. Seni şu anda tutacağım götüreceğim. Okul hayatın yok. Bir şey hayatın yok. Senin hiçbir hayatın yok. Senin ne yapacaksın biliyor musun? Oturacaksın sabahtan akşama kadar bulaşık yıkayacaksın. Nöbet tutacaksın. Senin başka bir şeyin yok. Koğuşu temizleyeceksin. Her şeyi yapacaksın bunların. Daha bitmedi. Bunlarla bitmedi. Daha çamaşır yıkayacaksın. Patatesi soyacaksın. Daha tuvaletin yerlerini jiletle temizleyeceksin.
Kaç, bu nasıl askerlik bu? Kölelik ya.
Oğlum kölelik mölelik ne biçim konuşuyorsun lan sen? Sen bekle bir dakika.
Abi
Tamam bekle. Bir dakika dur.
sırf saygımdan susuyorum ha.
Sana asker eğitimleri vereceğim ki bilgilen diye. Bilgilen diye. Askere gidince <laughs> diye kalma. Hazır ol biliyor musun? Hazır ol. Hazır ol deyince böyle yapacaksın.
Biliyorum. Tamam.
Emredersin komutanım de.
Emredersin komutanım.
Rahat. Böyle yapacaksın. Aferin biliyorsun ha. Aslanım benim ha.
Tamam, çok vurmayın.
Koçum benim vallahi. Senin gibi taş gibi askerler bize lazım be. Hazır ol. Rahat. Hazır ol.
Emret komutanım.
Aferin be Efe. Soyadın neydi?
Kuzu.
Kuzu kuzu gidiyorsun ha askere. Koçum benim ya. Vallahi aslansın be. Seninle bir o zaman şunu hareketi yaptıracağım sana. Asker eğitimi. Şimdi böyle yap. Gel benimle beraber. Dur böyle kal. Kal. Hareket etme. Dizlerin kımıldamasın. Dizlerin kımıldamasın, büyük ceza yersin yoksa. Sana yürümeyi de öğreteceğim.
Ben biliyorum yürümeyi.
Yürüme. Allah Allah. İyi ha. Vallahi helal olsun yürümeyi biliyorsan. Sende biraz kıtlık var mı kardeşim? Yürümeyi herkes biliyor. Böyle yürüyeceksin. Asker yürüyüşü. Yürü. Yürü benimle. Sol. Sağ. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya Efe.
Yürü dedin.
Yürü, oraya mı git dedim? Yerinde sayacaksın. Gel bakayım buraya. Şimdi benim söylediklerimi tekrar et. Kiremitten baca olmaz.
Kiremitten bacağı olmaz.
Alacaksan jandarma al.
Alacaksan jandarma al.
Küt küt vurur hiç yorulmaz.
Küt küt vurur hiç yorulmaz.
Tamam, aferin Efe. Sen asker için hazırsın. Seni ana ocağına alıp asker ocağına götüreceğiz.
Abi istemiyorum, yapmayın ya. Şu an hazır değilim askere gitmeye.
Oğlum sana demin anlaşmadık mı? Tamam demedim mi?
Yok komutanım, yapmayalım.
Ay istemiyorum. Ay oram ağrıyor. Ay buram ağrıyor. Ay...
Gidemem artık ben. Şu an hazır değilim askerliğe.
Sen isteğine göre mi bu? Otur bakayım şuraya. Otur, seni zorla alacağız. Sen şimdi kaçarsın maçarsın. Kelepçeleyeceğim seni.
Bu ne ya?
Kelepçeleyeceğiz. Kaçarsın şimdi gelecek. Askeri arabası gelecek. Seni alacağız askere. Vedalaş yani. Kalk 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 Efe. Kalk. Tamam. Dön abi arkanı. Bekle. Bekle. Aileni arayacağım şimdi. Seni kaçırmıyoruz yani. Sen güzel bir görevdesin şu anda. Her Türk ne doğar?
Asker doğar.
Aferin be koçum benim be. Gel bakayım. Otur buraya. Şimdi Efe ben gidiyorum. Araç gelecek seni almaya.
Nereye gidiyorsun abi ya?
Kardeşim bir iki saat.
Kelepçeledin beni böyle.
Tam trafik varmış. 200 saate burada olacaklar. Hani 5 saat.
Abi ne trafiği ya, böyle beklenir mi 3 saat?
Kardeşim bekleyeceksin, yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Yoldan geçen ne zanneder kelepçeli otur.
Tam seni sırtıma alayım öyle mi gidelim kardeşim? Araç bekliyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Abi beraber gidelim de bari yanımda asker olduğu biri görsünler de.
Tam.
Yanlış anlamasınlar abi, kelepçeli oturulur mu böyle?
Kardeşim sen askerden kaçarken rahattın. Ben bedelli bekliyorum. Oh! Oh diye yapıyordun.
Abi kelepçeli burada bekleyip insanlar ne der bana ya?
Şimdi bu... Yapacak bir şey yok kardeşim.
Abi gitme, gözünü seveyim gitme ya.
Hadi ben gidiyorum. Tamam mı? Hadi, hadi Efe.
Abi gitme.
Hadi görüşürüz.
Gitme abi ya. Abi gitme, bir gel ya. Komutanım gitmeyin ya.
Asker!
Buyur abi, hayırdır?
Sen ne yapıyorsun burada?
Ne asker abi ya?
Asker işte. Geldik.
Buyur abi.
Aranman varmış senin.
Ne aranması abi?
Eşin dostun haber verdi buradaymışsın. Bana yolladılar.
Buyur abi.
Senin adın neydi?
Buyur abi.
Soyadın ne?
Nair.
Ne?
Nair.
Buğra Nair. Şimdi kardeşim dur.
Abi sen bana bir şey göstermedin ki, o ne?
Dur bekle. Buğra bir sakin ol, gel otur. Konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız kardeşim seninle.
Buyur abi.
Sen askerden kaçmışsın koçum. Yaşın kaç senin?
21.
21. Sen bir senedir askerden kaçıyormuşsun. Doğru mu?
Yok abi, ne askerden kaçması ya.
Ne yapıyorsun sen?
Abi ben bedellimi bekliyorum, gideceğim.
Bedelli bekliyorsun da yaşın daha var. Hani sen şu an bedelli gitti. Şu an seni alacağız, biz götüreceğiz kardeşim.
Nereye götürüyorsun abi, benim işim gücüm var ya.
Kardeşim nasıl işin gücün var? Artık işin gücünü unut kardeşim. İşin gücün askeriyede patates haşlamak, koğuş temizlemek. Artık işin gücün yok. İşin gücün Hava ölçtü, buhar oldu.
Abi ne demek uçtu, ben çalışıyorum ya.
Seni askereye alacağız, tamam mı? Çalışacaksın askerde de. Patatesleri keseceksin, doğrayacaksın güzel güzel.
Abi öyle değil ki ama benim işim gücüm var, ben çalışıyorum.
Çamaşırları yıkayacaksın, nöbetini tutacaksın.
Abi nasıl olur, ben bedelli bekliyorum ya.
Vallahi bilmiyorum ben. Bulaşığı yıkayacaksın, tamam mı? Koğuşu temizleyeceksin. Tuvaletin her köşesini jiletle kazıyacaksın. Tertemiz istiyorum.
Abi benim işim gücüm var burada, ben çalışıyorum, çalışmam lazım benim ya.
Senin gideceğin yer bile belli. Senin haberin yok. Şimdi gideceğiz. Nereye çıkmış onu da göreceğiz.
Ne belli abi, bana daha kağıt mağat hiçbir şey gelmedi ya.
Kağıt gelmez. Bir senedir seni arıyoruz zaten. Bir sene seni arıyoruz. Nerede olduğun bile belli değil Buğra. Otur bakayım. Sen niye kalktın? Sana kalk diye bir şey söylemedim ben.
Abi ben bedelli bekliyordum, ne oluyor böyle ya?
Kardeşim otur bakayım. Bedelli medelli yok Buğra'cığım. Bedelli medelli. Bak böyle uçtu. Buhar oldu. Bitti. Geçmiş olsun. Sen bir senedir askerden kaçıyorsun.
Yok abi ne kaçması, biz askerden niye kaçalım ya?
Sen Bedelli bekliyorum diyorsun.
Abi kaçmak değil, ben bedellim çıksın gideceğim abi. Tertemiz 21 gün yapacağım abi ben.
Sen çiftlik mi sanıyorsun koçum? Ha? Böyle hareketler yapıyorsun rahat rahat. Sen bu ne keyif ya böyle? Oturuyorsun burada gölgeleniyorsun. Seni ben alayım bir askerde bir adam edelim seni.
Tamam abi kusura bakma, sakin ol.
Valla seni kardeşim tığ gibi yaparız Buğra. Tamam mı? 70 kiloda düşürürüm. Askerde 70 kiloya gelirsin. İster misin, kabul mü?
Yok abi olmaz öyle şey, benim çalışmam lazım. Gideceğim, bedellimi yapacağım, 21 gün bekledim ben.
Senin isteğine göre değil koçum bu zaten. Ben geldim. Ben senin komutanınım. Kalk bakayım ayağa. Niye oturdun? Niye oturdun?
Abi öyle otur deyince sen ben de oturdum.
Ben otur falan demedim. Hazır ol bakayım. Rahat. Böyle yapacaksın. Aferin. Biliyorsun.
Biliyorum abi.
Hazır ol. Tamam. Seninle şimdi Buğra eğitim yapacağız çok kısa. Komando dansını biliyor musun koçum? Bu. Şunu biliyor musun?
Abi ne komando dansı ya, ne eğitim ya.
Sen şaka sanıyorsun galiba ha. Ana ocağında değilsin koçum, sen asker ocağına geliyorsun ha.
Tamam abi sakin ol, tamam.
Yap bakayım komando dansı.
Nasıl abi, bir daha gösterir misin?
Şu, tabii ki de. Böyle. Abi değil, komutan bu arada.
Komutanım. Ha bir daha göster.
Bir daha söyle bakayım.
Komutanım.
Heh. Böyle yapacağım. Yap bakayım. Aferin Buğra. Aferin. Aferin asker. 1, 2, kaç oldu?
3.
Hayır. 0. 1. Tamam Buğra. Tamam. Hazır ol bakayım. Tamam. Gel otur. Yoruldun. Seni o kadar yormayalım. Zaten askerde yeterince yorulacaksın. Doğru mu Buğra?
Komutanım ne askeri ya abi ben. Bedelli bekliyorum, ben 21 gün yapıp geleceğim abi görevimi.
Kardeş sen sabahtan beri bedelli hikayesi masal anlatıp duruyorsun da senin bedellin geçmiş bir senedir. Gelmediyse daha gelmeyecek demektir.
Nasıl geçmiş abi, ben kağıt bekliyorum ama bana kağıt gelmedi.
Ama sen kaçmışsın kardeşim ya.
Yok abi ne kaçması, bizim kaçtığımız hiçbir şey yok. Yerim yurdum belli benim ya.
Bak Buğra hala askere, komutana abi diyorsun. Ben senin neyinim?
Komutanım.
Heh, sen niye bana abi diyorsun?
Kusura bakmayın komutanım.
Tamam, sıkıntı yok ama sen kaçmışsın koçum. Kaçtığın için de belki de 2 yıl yapacaksın askerliği.
Abi ben yanarım ya, işim gücüm var benim abi, ben para kazanıyorum ya, yapma gözünü seveyim.
Bak hala abi diyorsun, para kazanacağım diyorsun. Sen tamam 2 sene sonra başlarsın işte. Senin bir sene cezain var.
Ne cezası abi, 6 ay değil mi?
Ne 6 ay? Hazır ol bakayım. Hazır ol. Dik dur. Dik dur ha. Aferin. Rahat.
Tamam. Sen 6 ay değil kardeşim. Bir sene yapacaksın ama 2 sene yaptırmayacağım sana. Bir sene yaptıracağım. İyi bir kardeşimiz için çünkü. Sen spor yapıyor musun? Ne yapıyorsun?
Yapıyorum abi.
Abi değil! Heh.
Komutanım pardon.
Ne yapıyorsun?
Abi Amerikan futbolu oynadım bir ara, basketbol oynadım.
Tamam, askeriyede güzel Amerikan futbolu oynanacak zemin var. Sen orada eğitimini alırsın, olur mu?
Olmaz komutanım.
Otur kardeşim. Rahatsın. Otur.
Rahatım abi.
Tamam. Şimdi askeri araç gelecek. Seni askeri birliğine...
Abi ne yapıyorsun o ne ya?
Kardeşim ne ya? Bıçak mı çıkarttık? Ne bu tantana ya?
Abi kelepçe çıkar, plastik kelepçe çıkartıyorsun bir daha, bu ne ya?
Tamam. Tam plastik kelepçe kaçma diye. Ben gideceğim şimdi, araç gelecek. Tamam otur.
Abi ne kaçması, saçmalama ya.
Otur. Otur. Tamam bura, ver elini bakayım. Diğer elinde. Diğer elinde ver. Tamam. Otur abi. Tamam Buğra. Sen şimdi burada duracaksın. Tamam mı? 4-5 saat içinde askeriye gelecek.
Abi 4-5 saat ne yapacağım ben burada 4-5 saat böyle ya?
Kardeşim sen kaçarken bana sordun mu?
Ne kaçması abi ya? Bak hala kaçma diyorsun komutanım.
Kaçmışsın işte Buğra. Otur bakayım. Sen niye ayağa kalktın bakayım? Ben sana ayağa kalk demedim. Sen şimdi aklın başına gelsin, trafik varmış. Komutanla konuştum ben şimdi, seni alacak komutanla. 5-6 saat sonra gelecekler.
Abi 5-6 saat çok yapma gözünü seveyim ya.
Ya senin keyfini bekleyemeyiz kardeşim biz. Burada sen bekle. Gölgedesin zaten. Seni yormayacağız da. Ben gidiyorum Buğra, hadi. İyi bak kendine. Görüşürüz.
Komutanım nereye gidiyorsunuz? Bırakmayın böyle ya.
Ne diyorsun?
Komutanım bırakmayın beni böyle.
Gidiyorum hadi Buğra.
Komutanım bırakmayın böyle beni. Komutanım.
Evet arkadaşlar, video izlediniz. Vallahi çok güzel oldu. Umarım o arkadaşlar da askere gider. Sonuçta bu tedirginlikten sonra askere gideceklerini düşünüyorum. Bedelli bekliyoruz biz abi ya diyor. Ben gideyim diye öyle söylüyorlar. Bedelli bekliyoruz ya. Ulan dur daha yaşın 20-21. Bedelli bekliyoruz ya biz video. Güzel oldu. Sizce bu seriye devam edeyim mi? Ya da başka nasıl troller çekeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes! <laughs> Şaka yaptım lan. Kamera şakası.
Abi.
<laughs> Asker almıyorsun.
Abi.
Dur çözeceğim dur.
Abi kelepçelemek falan abi.
Şaka yaptım. Eşe şakası yaptık sana.
Abi ölüyordum ben korkudan, kelepçeleyip gidilir mi abi ya?
Yani. <laughs> Ama bu kadar korkma kardeşim askerden. Herkesin gitmesi gerekiyor sonuçta.
Abi tamam da kelepçeleyip 5 saat sonra gelecekler diyorsun abi.
Gideceğim mi peki yoksa bedelli bekleyeceğim mi?
Abi yok, gideceğim artık, bundan sonra yok abi, beklemem ya.
Değil mi?
Abi yok ya.
Ama askeri eğitimleri sana verdim. Şaka yaptık böyle bir eşek şakası.
Canın sağ olsun abi, sorun yok.
Yani özür dileriz. Biraz seni gerdik.
Eyvallah, önemli değil. Eyvallah.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah. Bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin kardeşim?
Yayınlansın abi, ne olacak ya, yayınlansın.
Eyvallah. Askere gideceksin ama değil mi?
Gideceğim abi, direkt gideceğim. Direkt.
Aferin koçum benim. Hadi iyi bak kendine. Görüşürüz.
İyi günler abi.
Eyvallah. Kardeşim <laughs> dur. Dur sakin ol. Şaka yaptım sana. <laughs> Dur şaka yaptım.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Kamera şakası yaptım.
Aklımı aldın ya.
Dur. Açacağım hemen. Açacağım. Kardeşim kusura bakma.
Abi ne yaptın? Aklımı aldın ya.
<laughs> Vallahi.
Ciddi bir şey sandık. Giymişsin üniformayı, şapkayı.
Ama demedim mi oğlum bu nasıl sakallı komutan mı olurdu?
Abi aklıma geldi, ne bileyim böyle kel sakallı değişik bir tip dedim zaten, dedim ne olacağı belli olmaz şimdi, saygısızlık etmeyelim.
Aha. Aha. Vallahi kusura bakma Buğra ya. Hani oturuyordun, canını sıktık. Bedelli mi bekliyordun abiden?
Yok abi ben gidip askerliğimi yapacağım da.
Yapacaksın. Hani öyle ben gideyim, ben gideyim diye mi öyle yaptın?
Bir anda böyle gelince sen git diye yaptım yani.
Ha. Ama bu kağıtta mesela sana göstermedim. Onda şüphelendin.
Abi kağıtta zaten kağıtta bir şeyler yazıyor, okuyamadım, attım attım bir şeyler yaptım, ben de anlamadım ya.
<laughs> Kusura bakma ama askere hazırsın ha harbiden.
Yok abi. Hazırım abi, hazırım.
Değilsin yani. Kardeşim benim. Vallahi kusura bakma. Hani böyle geldik senin biraz huzurunu bozduk.
Estağfurullah abi, sıkıntı yok, canın sağ olsun.
Ama vallahi Çakı gibi asker olursun abi, o belli zaten. Amerikan futbolu oynuyor musun harbiden?
Oynadım abi dönem. Bir buçuk senedir oynamıyorum da.
O zaman sen tuttuğunu indiriyorsundur, yıkıyorsundur ha, öyle mi?
İndiriyoruz abi.
Değil mi?
Aynen.
Hızlı koşabiliyor musun?
Koşarız abi.
Vallahi.
Vallahi.
Vallahi helal olsun Buğra. Çok memnun oldum. Tekrar kusura bakma.
Eyvallah abi, sıkıntı yok.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Eyvallah. Bu video yayınlanacak da çektik çünkü. Video yayınlamasına izin verir misin?
Yayınla abi, sıkıntı yok.
Eyvallah Buğra. Tekrar kusura bakma. İyi bak kendine.
Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.